Tamam senin yanında Konum dert benim size saçıma gelebilir Bir karşılık beklemeden ölüme davet edildim Sonun kim olur bir kez merak etmedim Ve inan ben de kılıyorum bu aşk uğruna ölenleri Yazık dedim acdım abi zaman dar Kazık yedim direndim ve kazanacağım Ayıplar el neden mi neden sormadan neden Ve şarkılarda saklı kaldı beni böyle harcayan haber saldım aldım mı Duyduğum bu şarkı şimdi her şehirde çalındı İlla ki duydun sen illa ki üzüldün Ve bir cani senin gözlerinle derdi büyüttüm Bir ayrılık sonrasında Çalın bu şarkıyı siz yarım kalan Her ne varsa gözyaşıyla tamamlayın Bir ay gecem gündüzken bu ay güler yüzüm Çünkü bir anla eşlik edip gidenlere güldüm Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden Sen ne hayallerimi sayfalar ağlıyor yazdıklarım Hala yine güz Zaman zaman seni bana unutturan Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun Sen de uygulamayı indir, fırsatları kaçırma. Yarın da olma, yarın da gelsen yanında olmam. Kafam şimdi çok kıyak, bu kalbi koydum ortaya. Açan çiçek çok güzeldi, sen denince hep solan ve ben gülünce canlanan bir tende mutluluk kokarsa aşk olurdu onun adı. Hiçbir neden sormasan, bir dakika bekle. Bir sabrın olsun İhtiyacın olduğunda Biri bak ben yokum şimdi kim varsa yanında sen Onunla güldür Onunla dinle bunu ve sevinsin o piş kurusu Üzülmek mi ne haddime içtikçe gülüyorum Güldükçe kimlenip derde ömür biçiyorum İhanetle sütlerim ben istersem satırları Hatırlatır geçmişi sen dinledikçe ağlatırım Bugün de yoksun yarın da olma Alıştım anla bana bu yokluğun mu koymaz Dünümde de pişman Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma Deme beni bağışla Uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden Sen ne hayallerini sayfalar ağlıyor yazdıkları Ara biliyor yine göz günlerimi Zaman zaman seni bana unuturan Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da gelsen yanında olmam Uzun uzun anlatmak geliyor içimden ölmeden Sen ne hayallerimi sayfalar ağlıyor yazdıklarım Hala biliyor yine göz günlerimi Zaman zaman seni bana unuturan Hak etmedim bana kalan bir yara Bugün de yoksun yarın da olma Yarın da gelsen yanında olma